Bugünkü konumuz tarımın geleceği. Çünkü değişen iklim ve adına iklim yasası dedikleri yeni dünya düzeni uygulamalarında çiftçilerimizi ve sofralarımızı tehdit ediyorlar. İzlediğiniz bu görüntülere yeşil öfke diyorlar. Protestolar Avrupa'da dalga dalga yayılıyor ve Türkiye'de de iklim yasasının yürürlüğe girmesiyle yeşil öfke dalgası Türkiye'ye de yayılacak. Burada da olacak onlar. Meclis açıldığında Avrupa'nın Türkiye'ye dayattığı iklim yasasının iktidar hayata geçirmeyi planlıyordu ama seçimler bu planı bozdu. Sanayiden tarıma Türkiye'nin üretim gücünü kısıtlayacak olan bu ekonomik pranga yasasını bunlar yerel seçimler sonrasına bıraktılar. Niye yerel seçimlerden sonrasında bıraktıklarını anlamak için haberlerde ve sosyal medyada gördüğünüz Avrupalı çiftçilerin isyanını izlemeniz yeterli aslında. Daha önceki videolarımda ve meclis kürsüsünde de dile getirmiştim. Adına iklim yasası dedikleri iklimle hiç alakası olmayan karbon emisyon yasasıyla tarıma yeni kısıtlamalar geliyor. Çünkü karbon emisyonun %60'ı tarımdan kaynaklı diye görüyorlar onlar. Katı çevre düzenlemeleri yüzünden kendilerini köşeye sıkışmış hisseden çiftçiler yüksek maliyetlerden, hatta çiftliklerini kapatmak zorunda kalmaktan endişe duyuyorlar. Çiftlik sayısı azalıyor, tarım bitiriliyor. Avrupa'da traktörler boşa sahneye çıkmadı öyle. Avrupa Birliği daha önce çiftçilere ne kadar çok üretim yaparsa o kadar çok sübvansiyon veriyordu. Para veriyordu üstüne. Ancak çevre ve iklim planları nedeniyle artık bu durum tam tersine döndü. Avrupa Birliği'ne göre doğanın %80'i tarımsal etki nedeniyle zarar görüyor. Çiftliklere ve tarım alanlarına da bu yüzden sınırlama getiriliyorlar. Avrupa Birliği verilerine göre son 10 yıl içerisinde Avrupa'daki her 3 çiftçiden biri işini bırakmak zorunda kaldı. Ve iklim yasalarıyla her 3 çiftçiden ikisi 10 yıl içinde tarımı bırakmak zorunda kalacak. İklim yasaları gerekçe gösterilerek Almanya'da çiftçilere verilen mazot desteği de kesilmeye başladı. Hollanda'daki çiftliklerin %35'inin 20 yıl içerisinde iflas edeceği öngörülüyor. Daha korkunç olanını söyleyeyim mi? İrlanda hükümeti iklim değişikliğiyle mücadele kapsamında aldığı radikal bir kararla 200 bin ineğin telef edilmesine karar verdiğini açıkladı. Ya 200 bin ineği telef ediyorlar. Tüm bunlar doğa için mi yapılıyor zannediyorsunuz? Avrupa Birliği'nin halkını beslemek için tarlaya ihtiyacı yok. Onun derdi tekelleşen tarım endüstrisini beslemek. Mesele yemekten çok daha fazlası. Yıllarca daha çok üretmek için teşvik alan o Avrupalı çiftçiler şimdi daha az üretmeye itiliyor. Küresel anlamda çiftçiler insanların ucuz gıda talebi ve iklim yasası düzenlemeleri arasında sıkışıp kalmış durumdalar. Bütün bunlardan dolayı Avrupalı çiftçiler seslerini daha fazla duyurabilmek için de sokaklara çıkıyorlar. İşte görüyoruz, o traktörlerle gösteriler yapıyorlar. Şimdi iklim yasasıyla Türk çiftçisini bekleyen tehlikeyi gördünüz mü?
Daha iklim yasası çıkmamış haldeyken bile çiftçilerimiz yüksek gübre, ilaç ve mazot gibi o üretim maliyetlerinin altında zaten eziliyorlar. Ürettiği mahsulün maliyetini karşılamıyor. Gidin köylere göreceksiniz. Köyler boş. İhtiyarlar dolu köylerde. Gençlerin hiçbirisi kalmamış. Tarlalar da boş. Çiftçinin tarlası, traktörü zaten haciz altında. Peki kaybeden kim? Kaybeden kim biliyor musun? Türk çiftçisi ve tenceresini kaynatamayan Türk milleti. Peki kazanan kim? Kazanan Türkiye'deki gübre kartelleri, komisyoncular ve fiyatları belirleyen kartelleşen süpermarketler. Şimdi bu tablonun üstüne bir de çıkarılacak olan iklim yasasını ekleyin. İklim yasası daha başlangıç. 2030'a kadar hedefledikleri o yeni dünya düzeni için çıkarılacak yeni mevzuatlarla nefes alamayan Türk çiftçisini daha da boğmaya devam edecekler. Suyu bahane ederek bu iş toprakla olmaz, susuz tarıma geçin diyerek çiftçiye son vuruşu yapacaklar. İyi de ne yiyeceğiz ne içeceğiz demeyin sakın. Sofralarımızın da şeklini değiştirmeye çalışıyorlar şimdiden. Magazin programlarında, haberlerde ünlüler üzerinden tavsiyeler veriyorlar. İşte sağlıklı yaşam için buğday tüketmeyin efendim, et tüketmeyin, süt ürünleri tüketmeyin falan diyorlar. İklim yasasıyla çiftçilerimizi sağlıklı yaşam diye de insanları şimdiden formatlamaya başladılar. Uzun vadede başımız çok ağrıyacak. Emin olun, daha henüz hiç farkında değiliz.